evinize anneniz, babanız, kaynananız, kayınpederiniz girmiyorsa maaşınız 200 bin lira olsun yetmez. Allah bereketi çeker alır hocam. Sizin evinize mutlaka sülalenizden kız tarafı olsun, erkek tarafı olsun bak ayrım yok. Ailede sakın ayrım yapmayın. Ama şimdi kadın kısmı oğlan tarafından biri gelince öyle soğuk davranıyor. Oğlan da o zaman intikam alıyor. Kızın annesi gelince ben bugün maça giriyorum siz oturun ananı kızlı diyor. E bu Müslümanlık değil ki hocam. Bu akrabalık değil ki kardeşlerim. Birbirinizin akrabalarına mesela kız olan tarafından birine geldiği zaman kendi sülalesinden daha samimi davranın. Çünkü senin annen sana kırılmaz. Suratını ekşitsen de öz anne sana kırılmaz. Ama kaynanan başın biri ağrıyor olsa bilmez onu. Herhalde benden rahatsız oldu zanneder. Onun için Allah Müslümanları birbirine yardımcı olmayı nasip etsin.